Değil, Batman'dan Türkiye'ye yükselen kararlı bir duruşun adıdır.
Değerli dava arkadaşlarım, yılın ilk danışma meclis toplantısı bizim için hayırlara, hayırlı hizmetlere vesile olmasını temenni ediyorum. Hamdolsun, Rabbime şükürler olsun. Batman'da güçlü bir ivme yakaladık. Bu ivmenin asıl sebebi, gayesi aslında biz kendi aramızda güçlü birliktelik sağladık. Bütün teşkilatımızla, kamu bürokrasisiyle, S T K'larla ve toplumun bütün kesimleriyle hamdolsun iyi bir diyalog kapısı yakaladık. Bizim birbirimize sorunumuz yok. Bizim toplumun hiçbir kesimiyle de sorunumuz yok. Hamdolsun herkese ulaşabiliyor, herkesle el sıkışabiliyoruz. Ve Sayın Milletvekilimizin öncülüğünde gerçekten ciddi bir Batman'da ciddi bir ivme yakalayacağına inanıyorum. Biliyorsunuz son dönemlerde Suriye olayların, olaylarıyla beraber Batman'ı ciddi bir şekilde karıştırmak istediler. Ama bunda muvaffak olamadılar. Hatta kendi aralarındaki bazı konuşmalar sızdı piyasaya. Ya bunlar şunu yapmak istiyor. Kimse, kimliksizleştirmek istiyorlar. Evet, biz Batman'ı zenginleştirmek istiyoruz. Batman'ı büyütmek istiyoruz. Türkiye yüzyılının parlayan ili yapmak istiyoruz ve hızlı adımlarla da bunu yapacağız inşallah.
Arkadaşlar tabii Batman Türkiye'nin en önemli şehirlerinden bir tanesi. Türkiye geliştikçe, Türkiye büyüdükçe, Türkiye ilerledikçe Batman'da büyüyecek. Batman'da daha iyi yerlere gelecek. Bizler bu davada gönül veren arkadaşlarımız gecemizi gündüzümüze katıyoruz. E, Sayın Bakanım ulaştırma alanında zaten bu kurumlarda yıllarca emek vermiş, çalışmış, kendini çok iyi yetiştirmiş. Sonra da Sayın Cumhurbaşkanımızdan beraber hakikaten Türkiye'nin eser ve hizmet siyasetinde büyük bir gayret göstermiş ve imza atmış. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin Sayın Bakanımız Abdulkadir Uraloğlu'nun bir imzası var. Ben burada kendisine teşekkür ediyorum. Başarılı sonuçlar alıyoruz. E, Petrolspor dedik. Batman Petrolspor'a el attık. Elhamdülillah sizlerin de desteğiyle şampiyonluğa oynayan bir takım oldu. İnşallah bu sene şampiyon olacak. Hep beraber şampiyonluğu da kutlayacağız.
Bu yeter mi yetmez dedik. Bakın gençlerle ilgili eğitimde bir, bir hamle yaptık. Türkiye'de şu anda bölgesel finaller yapılıyor. TÜBİTAK'ın finalleri. Bütün şampiyonlukların yüzde altmış yetmişini Batmanlı gençler kazanıyor. Biz o gençlerle gurur duyuyoruz. Gençlerimize bakın bir iki hafta sonra Kültür Bakanı, Turizm Bakanımız gelecek. Yeni kütüphaneler açıyoruz. Mevcut kütüphanelerimizi açtık, baktık ki çok fazla talep var. Bizim çocuklar diyor ki biz okuyacağız. Biz çok başarılı olacağız. O zaman bize düşen görev de onlara imkanlar sunmak, imkanlarını arttırmak. Bizim çocuklar Türkiye'nin yüz yılında artık liderlik pozisyonuna gelsinler. Çok çalışacaklar, çok iyi yerlere taşıyacağız gençlerimizi. Eline on dört on beş yaşındaki çocukların eline başladılar taş koymaya, başladılar havai fişeklerle gösteri yaptırtmaya. Ya kimseye faydası olmaz arkadaş. O çocukların eline biz bilgisayar vereceğiz. O çocukların elinde kalem olacak. O çocuklar bu memleketin gelişiminde imza atacak. Biz artık çocuklarımızın cezaevinde, dağlarda kör bir kurşuna hedef olmasını istemiyoruz. Bunun için de hepimize çok büyük görevler düşüyor. Allah yar ve yardımcımız olsun.
İl danışma toplantımız, burada alınacak kararlar, yapacağımız istişarelerin Allah Teala inşallah hayırlara o istişareleri tebdil eylesin, bereketlendirsin inşallah. Toplantımız şehrimiz için, ülkemiz için, bölgemiz için inşallah hayırlı uğurlu olsun. Değerli dava arkadaşlarım, tabii biz Cumhurbaşkanımızın liderliğinde seksen bir ilimize ne lazımsa biz de o anlamda gayret ediyoruz, çalışmalarımızı yürütüyoruz. Cumhurbaşkanımız bir Türkiye yüzyılı hedefi koydu. O hedef doğrultusunda ülkemizin geleceğini planlıyoruz, inşa ediyoruz. Sadece bugünü yarını değil, bakın biz iki bin yirmi sekizleri, iki bin otuz beşleri, iki bin elli üçleri, iki bin yetmiş birleri planlayan bir ülke haline geldik. Kimin sayesinde? Recep Tayyip Erdoğan'ın sayesinde. Allah Teala ondan razı olsun.
Önemli yürüttüğümüz süreçlerden bir tanesi de terörsüz Türkiye süreci. Bakın bu süreç başlatıldığı zaman geçmişte bazı olumlu olumsuz tecrübelerimiz oldu elbette. Ama bu süreç başlatıldığı zaman buna inanmayanlar oldu. İnanmayanları bırakın, bu sürecin önüne taş koymaya çalışanlar oldu. Ama bugün bu sürecin ne kadar kıymetli olduğunu hep beraber görmüş olduk. Bakın teröre Türkiye, biraz önce Elazığ vekilimiz de bahsetti, iki buçuk trilyon lira, iki buçuk trilyon dolar masraf etti maalesef. Biz sadece bakanlık olarak üç yüz elli beş milyar dolarlık bir yatırım yaptık. Ya baktığımız zaman sekiz kat daha fazla yatırım yapardık ülkemize sadece ulaştırma alanında. Onun için kaynaklarımızı, insanımızı, en kıymetlisi de o, maalesef heba etmişiz. Birileri bunun heba olmasına alkış tutmuş, zemin hazırlamış. Ama biz de tam bu süreçte Cumhurbaşkanımızın çıkışıyla beraber Allah'ın izniyle biz yolumuza devam ediyoruz. Terörsüz Türkiye'yi değil sadece terörsüz bölgeyi inşa edeceğiz. Bakın her tarafımızda sıkıntılar oldu, oluştu ama bir akılla beraber Cumhurbaşkanımızın yönettiği bir devlet aklıyla beraber vatandaşımızın, milletimizin, ülkemizin birlik beraberliğine halel getirmeden bu tehlikeleri tek tek bertaraf ediyoruz çok şükür. Tek tek bertaraf ediyoruz. Burada elbette Doğu Güneydoğu'daki vatandaşlarımızın, illerimizin duruşu da ayrı bir kıymete sahip. Bu süreçte bazı illerimizi provoke etmeye çalışıyorlar ve oraları Türkiye'nin gündemine getirmeye çalışıyorlar. Ama çok şükür biz bu süreçte başarısız olduklarını gördük. Batman'ımızın bayrağına, ülkesine sevdasını gördük. Allah sizlerden razı olsun değerli kardeşlerim. Sizin Allah razı olsun değerli kardeşlerim. Bakın gençler bizim istikbalimiz. Gençler bizim geleceğimiz. Onlar laboratuvarlarda, dersliklerde bir taraftan eğitim öğretimlerini yürütürken bir taraftan da ülkem için ben siyaseten ne yaparım diye gelmiş ak gençlikte, ak kadrolarımızda yer almışlar. O anlamda da katkı sağlamışlar. Allah razı olsun değerli de genç kardeşlerim. Siya- Gerek arazi yapısıyla beraber gelişmeye gerçekten çok çok müsait bir coğrafya ve gelişiyor. Yeni organize sanayi bölgeleri ihdas edildi. Değerli vekilimiz burada bahsetti. Sizin evladınız, sizin yetiştirdiğiniz bir ailenin mensubu. Dolayısıyla Batman'daki o potansiyel artık burada ete kemiğe büründürülmüş, yatırım yapılmaya başlanmış. Bakın yatırımcı ne arar biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Yerli olsun yabancı olsun. Yatırımcı önce güven arar. Gideceği yerde güven olmasını ister. Biz bütün Türkiye'de olduğu gibi Batman'ımızda da o güveni tesis ettik çok şükür. Bundan sonra Batman'ın yolu açık, bahtı açık, yolunuz açık olsun değerli kardeşlerim.